Efendim günaydın, hoş geldiniz yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte her hafta sonu olduğu gibi yayın programımıza yine başlıyoruz sizlerle. 11 Mart efendim bugün cumartesi ve sizden gelen yorumlar ve sorular üzerine yine bu haftanın efendim yayın programı şekillendirmeye devam ediyoruz sizlerle. Bu sabah cumartesi sabahında sizlerle yine her cumartesi günü olduğu gibi tabii ki de yabancı işlemlerine odaklanmaya devam ediyoruz. Özellikle son bir haftadan bu yana öncelikle tüm efendim para giriş çıkışlarına bakacağız. Son bir haftadır hangi şirketlere ilgi vardı? Net bir şekilde son noktayı koyacağız. Hangi şirketlere para giriş çıkışları oldu? Emeklilik fonları efendim son yılbaşından bu yana hangi şirketlerde takaslarını arttırmaktalar? Hangi şirketlerde lot farkları var? Alışları satışları hangi şirketlerde? Yine emeklilik fonlarının son bir aydan bu yana, son yılbaşından bu yana bunlara birlikte bakacağız sizlerle. Efendim yeni hedef fiyat güncellemeleri var. En son Medical Park, Orge, Erdemir ve Zoren incelemesinde bulmuştuk. Tekfen Sabancı Holding bakmıştık. Bugün efendim ise biraz daha sizlerle birlikte Turkcell tarafına efendim bakacağız. Oradaki son görüntüyü inceleyeceğiz. Emlak Konut Gayrimenkul'e yine hedef fiyatlar geldi ve bu hedef fiyatların ne olduğuna ve bu Turkcell ve Emlak Konut'un ne zaman bu hareketleri yapabileceğini, bu hedef fiyatların ne kadar geçerli olduğunu biraz tartışacağız sizlerle birlikte. Yine bir efendim kısa bir video hazırlayacağım. Burayı da önümüzdeki hafta içinde istediğiniz şirketleri bu videonun altına yorum yaparsanız istediğiniz şirketlere göre de önümüzdeki yeni işlem haftasının yayın programını şekillendireceğim. İstek listesi adlı bir video yayınlayacağım. İstediğiniz şirketler teknik analizinin paylaşılmasını istediğiniz şirketlerin yorum yaparsınız onun altına. Konumuz yabancılar oluyor cumartesi sabahlarında malumunuz. Yabancı aksiyonları BIST 30 şirketlerinde TAV, BİM, TOFAŞ bunlarda yabancıların değişimleri var. Öncelikle onlardan başlayacağız örneklerle. BIST 30 şirketlerin yabancı aksiyonları, yabancılar ne alıyor ne satıyor. Biraz bugün onları inceleyeceğiz. Aksiyonlarına bakacağız. Şirketlerin fiyatları artıyor ama yabancı oranı düşüyor. Şirketler düşüyor ama yabancı oranı artıyor. Biraz bunlara odaklanacağız. Bunlar hangi şirketler? Onları tespit etmeye çalışacağız. Yine yabancı matrisi, yani yabancı matrisi ne demek? İstikrar. Her gün yabancıların aldığı bir şirket var mı? Her gün, her işlem günü. Ya da sattıkları bir şirket var mı? Biraz bunlara odaklanacağız. Son bir haftadır, son bir aydır ve yıl içi değişim olan yabancıların yan tahtalara bakacağız. Yani BIST 30'a bakacağız burada. Daha sonra yan tahtalara buraya devam edeceğiz anlatmaya. BIST 30'un dışına çıkıp yan tahtalarda hangi şirketlerde yabancı ilgisi çıkışı var onları inceleyeceğiz. Kardemir, Erdemir, İskenderun son gelişmelerle birlikte şirketlerin hedef fiyatları, temettüler, birçok konuyla alakalı yorumlar var. Bunları aktarmaya çalışacağım sizlere. Yine özet bir video hazırlayacağım.
İzmir Demir Çelik, Yükselen Çelik, Çemtaş, ERCB, Kocaer, Erbasan. Yani bugün konumuz öncelikle demir çelik şirketlerine yoğunlaşacağız. Haftalık kapanışlar nasıl geldi? Nasıl gelmeliydi? Bu kapanışlar bizlere önümüzdeki hafta neler ifade etmekte? Yeni yol haritamız ne olacak? Kapanışlara göre önümüzdeki haftayı şekillendireceğiz. Bir teknik yol haritası çıkartacağız. Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV hafta içinde baktım ama ekstra haftalık kapanışları değerlendirip üzerine Doko ve Çelebi ekleyeceğim. Ve böylelikle bugün yabancılar, demir çelik, efendim havacılık, son bir haftanın para giriş çıkışları, emeklilik fonlarının takasları, efendim hedef fiyat güncellemeleri, Turkcell, Emlak Konut gibi şirketlere birlikte efendim birlikte bir yine piyasanın nabzını tutmaya devam yine edeceğiz. Hafta sonunda piyasayı kapattık. Haftalık kapanışlara göre şimdi bir yayınlar hazırlayacağız tabii ki de haftalık, çünkü kapanışlar önemli. Önümüzdeki haftanın malumunuz nasıl devam edeceğinin birer göstergesi. Yine dediğim gibi programımız bu şekilde olacak. Yarın için de tabii ki bir program hazırlayacağım. Yarın sabah da pazar günü programını yayınlarım nasipse. Ama bugünün planımız, programımız bu şekilde diyelim. Efendim kendinize iyi bakın. Bu şekilde bir yayın programı bugün hazırladım sizler için. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Yeni yılın yeni üyelik sistemimizle alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler de efendim videomuzu devam ettirip devamını izleyebilirler. Efendim aşağı yorumlar kısmına detayları bırakıyoruz diyelim. Kendinize iyi bakın. Mutlu pazarlar efendim. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz.
Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.